Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bu Köy Adam Olurmu adlı serimize yeni bir bölümünü çekeceğiz dostlar. Bu bölümümüzde neler yapacağız? Ondan bahsedeyim sizlere biraz. dört tane inşaatçımızın dördü de boşta. Ee, bunları dolduracağız arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız doldu da video dışında ee, demirci binamızı yükseltmeye almıştım. O yüzden bir inşaatçımız boşta değil. Bu videomuzda dört inşaatçı dolduracağız. Laboratuvarımız boşta dostlar. Laboratuvarımızı dolduracağız. Ek olarak ee, burada kupalı savaşlarımız var arkadaşlar. İki tanesini yapmışım. Ee, bir beş altı tane daha kupalı saldırımız var. Onları yapacağız. Ondan sonrasında sizlere veda edeceğim dostlar. Hazırsanız e, videoya like'ınızı attıysanız, abone olmayanlar abone olduysa gelin ufaktan saldırılarımıza başlayalım arkadaşlar. Saldırıya başlamadan önce dostlar şöyle depom hemen hemen full. Kartal topunu sekiz milyon altın karşılığında köy binası on üç sularından Max'a yollayarak işime başlıyorum dostlar. Bu hesabımızda biliyorsunuz arkadaşlar altın bilet e, tarifesi de var. Bu saldırılarımızla beraber hem de altın biletimizi de epey bir tamamlamış olacağız. Bakarsınız sezon sonunda büyülerimiz eğer yeterli seviyeye ulaşırsa, kendi nezdimde konuşuyorum. Eğer yeterli seviyeye büyülerimiz ulaşırsalar hesabımızda da epey bir hale vakta gelirse bu hesabımızda bir yükseltme videosu çekebiliriz dostlar. Şöyle ücretsiz he, klan kalesi, ha, klan kalemiz doldu, tamam. Şöyle bir takviyemizi aldık, hemen bir saldırıya geçelim. Kolay bir köy geliyor dostlar. Bu arada arkadaşlar e, şampiyonumuz da var artık köyümüz, e, bu hesabımızda. Şampiyonumuzdan da yararlanacağız saldırılarımızda. üç seviye arkadaşlar ama hiç merak buyurmayın. Bunu da diğer hesabımızdaki gibi bol bol basaraktan, yani hiç ayakta saklamayaraktan, sürekli uyutaraktan epey bir yükselteceğiz. Bu hesabımızda da şampiyonumuzu inşallah fullleyeceğiz. Şöyle dondurdum dondurdum. Güzel üç yıldız alırsak arkadaşlar burada da lig atlama gibi bir durumumuz olabilir. Ha, fireball vardı doğru. Alev topu vardı burada, unuttum. Erken kullanmış olduk biraz ama sıkıntı yok, sağlık olsun. Zaten üçleyeceğiz. Bu da bizim gibi bir troll bir hesap. Pek fazla girmiyor, kasmıyor. Biz yine yükseltiyoruz köyümüzü videodan videoya. Arada video dışında da yükseltmeler yapıyoruz ama bu arkadaşımız bayağı geri bırakmış. Hatta sanki eksik savunmalar da var gibi. Tuhaf bir köydü. Neyse.
Şöyle artistik olsun diye iki tane dondurma büyümüzü atalım. Hatta klan kalesini yine atalım. Zaten bedava geliyor. Şöyle klan üzerine kullandım. Kraliçemin üzerine kullandım. Bir tek kaya balonu ve dondurma büyüsü almamız gerekecek. kırk kupa attık. Bismillah ettik. İlk siftahımızdan kırk kupayla girişimizi yaptık. altı yazıyor şuraya. Neler gelmiş? Daha büyük sezon bankası güzel. Devam ediyorum dostlar. Şöyle takviyemi alıyorum. Yeni saldırıya. Hmm. Bu baya baya güçlü yani, biraz önceki köye göre epey bir güçlü bir köy geldi bu sefer. Bakalım burada neler yapabiliriz. Keşke kahraman iksiri bassaydık. Saldırılarımız biraz daha güçlü olurdu. Neyse. Sıkıntı yok. Ganimetini alsak bile bizim için yeterlidir. Kral. Yanlışlıkla koruyucunun üzerine bastık ya. Kraliçeyi seçecektim oradan. Koruyucunun üzerine bastım yanlışlıkla. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Giden koruyucumuzun özelliği olsun sadece. Acemiliğimize denk geldi orada. Arada bir oluyor arkadaşlar. Diğer kahramanı seçecekken koruyucunun özelliğini yanlışlıkla basıyoruz da başka bir kahraman oluyor. Onun özelliğini basıyoruz. Bize pahalıya patlayacak. Çünkü alev topu vardı. Alev topuyla şu merkezi patlatacaktık. Tek tek alacağız gibi. Yapma ya. Neyse. Sorun değil. Daha çok saldırı hakkımız var. Bir tane fire ver, verme hakkımız vardı. Onu da kullandık. Sıkıntı yok. kırk kupa kırk kupa gitseydik daha iyi olurdu da. Olmadı dostlar, olsun. Gülümlüyor suratına ejderimiz. Bu aralar arkadaşlar normal ejder saldırısı yapıyorum. Onun da açıklamasını yapayım sizlere. Bu aralar diğer hesaplarımda da çok e, görüyorum saldırılarda. Normal klasik ejder saldırısı yapanlar çok var ve yani güzel de üç yıldızlar alıyorlar. Klasik ejder saldırısı bayağı iyi. O sebepten dolayı ben de bir deneyeyim dedim. Aslında bu burada e, çizme ekipmanımız olsa şampiyonumuzla güzel yürüyüşler yaparaktan Başka saldırı stratejileri deneyebiliriz de ekipman sıkıntımız var. O yüzden yapamıyoruz. Zaten şampiyonumuz yeni gelmiş. Daha üç seviye. Biraz daha gelişelim. Değişik değişik saldırı stratejileri inşallah izleteceğim sizlere bu hesabımızda. Şöyle de üç alalım. Şu anda klasik ejderden mecburen devam ediyoruz. Ki kötü de değil arkadaşlar klasik ejder, böyle dediğime bakmayın, aslında klasik ejder de güçlüdür. İyi saldırı bir iyi bir saldırı stratejisidir aslında. Güzel bir şekilde kullanıldığında güzel üçlükler atabiliyorsunuz. Benim pek elim şu bu aralar yatkın değil hava saldırısına, kara saldırısı yaptığım için. O yüzden şöyle fireball kullansak oraya mı gideceksin ya? Şu merkeze gitseydin. Kralımın canını okudunuz orada. Ne yaptınız ya? O size ne yaptı orada da siz ona öyle yapıyorsunuz? Ayıp değil mi kralımıza zarar vermek? Şöyle dondurdum. Kraliçemin üzerine basıyorum. İyi ilerliyoruz da canımızı okuyacaklar. Yine tek tek aldık gibi görünüyor. Belediye binasına hiçbir şekilde gitmiyorlar. Yani normal olarak arkadaşlar klasik bir ejderhanın yapacağı hareketi yapıyorlar. Kenardan dolanmayı seçiyorlar. Alışkın olduğumuz bir hareket. Yabancısı değiliz. Ejder saldırısı çok yapan bir insan olduğum için bildiğim bir şeyler bunlar. Evet evet aldın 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 aldın. Yapma son anda ya. Kaya Saçar indirecekti. Son anda Kaya Saçar gazabımızdan kurtardı. Yıldız bonusumuz geldi. Buraya iki yazıyor. Bir klan kalesi pastası daha gelmiş. Bakalım bitirebileceğimiz. Şurada bir üç yıldız alırsak bu bitecek. Süper birlik kullansak o bitecek. Süper ejderha kullanabiliyor muyuz? Kullanabiliyoruz. Süper ejderhaya geçiş yapalım arkadaşlar. Hem de oradaki etkinlik şeysi de bitsin. Şu süper birlik kullanma şeysi etkinliği bitsin bir yandan da. Çünkü altın bileti tamamlamak istiyorum. on günü kaldı dostlar. Şöyle setlerden süper ejderimiz kullandığımız bir set yok tabii ki de. Hemen şuradan yeni oluştur diyelim. Kral, kraliçe, koruyucu, şampiyon.
altı tane yapalım. Balonları alalım. Harikasın. beş tane buz. altı tane dondurma. beş tane buz olsun. Pardon. Buz büyüsü yanlış bastık. Klan kalesine full balon alıyorum. Mecburen tokmak alacağız. Başka bir kuşatma makinamız yok. Şöyle kullan diyorum. Ücretsiz doldur. Saldır. Aa, kaya balonu almayı unuttuk. Sıkıntı yok. Şimdiden bundan ilerleyelim. Kaya balonu almayı unuttuk. Sorun değil. Bir dahaki saldırımızda alırız inşallah. Unutmayız da. Şöyle süper ejderlerim. Onların koruyucu, şampiyon, kral, kraliçe, tokmak. Tokmakla da süper ejder saldırısı yapmadık demeyiz. Ha, geliyor P K. P K oradan koştu geliyor. Hayır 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 hayır. Şampiyon üzerine, kralın üzerine kullan. Koruyucu neden ya? Ana ordu nerede koruyucu? Sen neredesin ya? Ya nefret ediyorum koruyucu şu hamak hamak hareketlerinden ya. İki tane ejderin peşine düşmüşsün. Gittiğin yere bak ya. Hoppa ya. Ne patlattık orayı be. Üf. Saçma sapan şekilde ilerledi saldırı ya. Of. Koruyucumuz da on bir seviyesinde max arkadaşlar, yirmi seviye. Şu kahramanları biraz daha toparlasak hesabımız adam olmaya başladı diyeceğim de kahramanlarımızı biraz daha toparlamamız lazım. Son iki saldırımız kaldı. Şuradan kaya balonu da alayım. Totem büyüsü alalım. Bu totem büyüsü çok hoşuma gitti de. Bir türlü adam akıllı bir kullanamadım onu hiçbir saldırımda. Video dışında arkadaşlar savaşlarda deniyorum, totem büyüsünü kullanıyorum falan ama bir türlü adam akıllı bir saldırı stratejisi kuramadım onunla beraber. Kurabilsem videolarda sizlere de göstereceğim zaten de bir türlü kuramadık.
Harika. Çok güzel tanklıyor şu anda. Pat. Uf. Çok fena vardı. Alev topu. Tekli kuleyi koyacağın yere senin ben. Heh. İki yıldız aldık sonunda. Şu kral da bir dikenli top olacak. Yakıp yıkacak ortalığı ya. Etkinlik metkinlik bir şey gelse böyle madalyayla beraber alabileceğimiz bir ekipman alabileceğimiz bir etkinlik falan gelse dostlar direkt yapıştıracağım dikenli topu da. Öyle bir etkinlik de gelmiyor. Ölüm efekti. Hmm, rüzgar esiyor üstünden. Pek dikkat etmemiştim ölüm efektine. İlk defa şu an dikkatimi çekti. O yüzden bir yakınlaştırıp baktım dostlar. seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı olur, olur. seksen yedi oldu. seksen sekiz, seksen sekiz de olacak gibi duruyor. Oldu. seksen dokuz, seksen dokuza kaldık. Evet, yirmi dokuz kupa da buradan aldık. Şöyle son saldırımızı yapacağız arkadaşlar. Takviyemizi alalım. Saldırı diyelim, bitti. Son saldırımız <clears throat> İnşallah üçlük atarak bitiririz. Temennim o yönde. Şöyle bunları koyalım, koruyucu, kral, kraliçe, şampiyona şöyle olmak istiyorum. Klan kalesi çıktı. Lanet olsun. Dondurma da dondurma da klan kalesini. Ah. Aa, fireball vardı, unuttum. Şu alev topuna alışamayacağım sanki ya. Çok harika bir ekipman. Bir türlü elim alışmadı ona ya. Ne yapmış böyle? Bütün her şeyi dışarı atmış. Kaya saçarları falan arkadaşlar söyledim de. Kaya saçarları falan dışarı atmış bu arkadaşımız. İşine yaramıyorlar galiba. Dışarıda konumlandırmış.
Hemen Süper seni indirsin. Bayağı da canı var bu totem büyüsünün. Maşallah bitmiyor. üç yıldız olmadı yine, neyse sıkıntı yok. İnşallah bol bol üç yıldız atabileceğimiz zamanlar da gelecek. O günleri bekliyorum. Karakter altı maşallah bayağı ganimetler geldi burada. İyi oldu. Evet. O ne maşallah. Oo. Hemen hemen neredeyse şuraya kahramanlar kitabını alalım. İnşaatçı iksiri bin beş yüz, kara iksiri beş, beş duvar yüzü, İnşaatçı bankası büyütücü. Ganimetleri, alttaki ganimetlere bakmıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yani şöyle hesaba girip de ganimet kasamadığım günler olursa diye zorda kaldığım zamanlarda kullanmak için ganimetleri bırakıyorum. Bakalım üç yıldız atabilseydik çok iyi olacaktı. Şuradaki yüz elli puan da alacaktık. iki bin beş yüzlü bir şey olacaktı. Neyse sağlık olsun. Sıkıntı yok. Az kaldı zaten, bitirdik bitireceğiz gibi bir şey. Bankalar bakalım. Hemen hemen de otuzar milyonda ganimet gelecek arkadaşlar. Yeni sezona giriş adlı bir video çekeceğiz bu hesabımızda inşallah. Bayağı dolu dolu güzel bir video olacak. Bol ganimet harcayabileceğimiz güzel bir yükseltmeler yapacağımız videomuz olacak. İnşallah. Saldırımızı bakalım böyle tamamladık. Hatta çıkıyoruz da lig atlıyoruz bu şu anki vaziyette. Bir aksilik olmazsa lig atlayacağız gibi görünüyor. Ne basalım ne basalım. Hmm. Hmm, dört milyon iksiri karşında klan kalesi aslında basılabiliyormuş. on köy binası. Oho, bu çok geride kalmış. Köy binası on bir seviyelerinde maxlanacak da. Hmm. Hedefimde aslında arkadaşlar iki tane kahraman basmak vardı ama şu klan kalesini görünce direkt basacağım yani hiç gözün yaşına bakamam. Ki bir inşaatçımıza daha da ordu kamplarım seviye alıyorlar. Onların da hiç gözünün yaşına bakamam. Ordu kamplarımız da önemli arkadaşlar. Bir birimdir bir birimdir. Ordu kampları çok önemli. Ordu kamplarından da bir tane şöylelikle altı milyon iksir karşılığında basıyorum.
Evet. Geldi gelelim laboratuvarımıza. Laboratuvarda da arkadaşlar iksirle niyetim balonu basmaktı. Ki şuradaki zor zamanlar için saklayacak olduğum iksiri çekelim şöyle. Üstünü tamamlayalım. Ne kadar iksir istiyor? beş nokta altı milyon. Bir saldırı yapalım. Belki üç yıldız atarız. Hem de dur şuradan takviye alalım. Hem de belki o görevi de tamamlamış oluruz. üç yıldız atarsak altı millet görevini arkadaşlar. Onu da bitirmiş oluruz. Balonumuzu da basarız. Balonumuzu da basmış yükseltmiş oluruz aynı anda. Hmm. Buraya girsek mi? bir milyon iksir var aslında. üç yıldız atmasak dahi de buraya girsek buradan iyi bir ganimet çekeceğiz gibi geliyor. üç, üç. Arkadaşlar yeni bir seviyeye geçtiğiniz zaman ordu kamplarınız, klan kaleniz, kışlanız, yani orduya yatırımınız çok olması lazım. Ordu olmazsa ganimet kasamazsınız, köyünüzü yükseltemezsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi kahramanlar ve ordu. Oynadığımız oyunda ordunuza yapacağınız her bir yükseltme sizi bir adım öne taşıyacaktır. O yüzden ordu kamplarımız çok önemli. Eritti bildiğin totem büyüsünü ya. Cidden eritti bildiğin ya. Ne lanet bir şeysin sen. Tekli kule. Hop, pat. Canı düşük değildi. Bu sefer alamadık onu. Neyse o sıkıntı yok. İstediğimiz ganimeti aldık. Bir üç yıldız atsaydık iyi olacaktı ama sıkıntı yok. Hesaptaki ganimeti bu sefer arkadaşlar sıfırlamayacağım. Çünkü inşaatçılarımız boşa düştüğü zaman lazım oluyor. Yani ganimet kasamadığım durumlar oluyor hesaba girerken. Yani video çekmediğim durum zamanlarda hesaba girip yükseltme yapacak olduğum zaman ganimet kasma kasamadığım zamanlar oluyor. Ve böyle ganimet olmayınca bayağı işim zor oluyor. Ganimet olması açısından daha iyi. Yani ganimetimiz olması lazım hesabımıza. O yüzden harcamayacağım dostlar ganimetleri. Saldıran arkadaşlar da üç beş kuruş bir şey kazansın. Arka, hesabımıza girdiği zaman arkamızdan kötü kötü şeyler konuşmasınlar. Dua ederler bize belki köyde ganimet var diye. Evet, şöyle laboratuvardan beş nokta altı milyon eksik karşılığında balonu basalım.
Son kalan inşaatçımda da nerede benim kahraman salonum? Burada. Bu seviye alıyordu. Evet. Ejderha birincisini açacaktık. Bunu da bir, bunu da açacağız inşallah. Şu anda ordu kamplarımız öncelikli olarak. on altı bin kara iksir karşılığında şampiyonu yatıralım dostlar. Aslında kitap kullansa mıydık? Kullansak bir gün on dokuz saat. Süreleri çok düşük arkadaşlar. Süreleri düşük olduğu için de kitap kullanmak içimden gelmiyor. Yani bir güne iki güne kitap kullanmak çok ya saçma geliyor bana arkadaşlar. Ne bileyim, içim el vermiyor, elim gitmiyor. Neyse. Sorun değil dostlar. Kullanacağız inşallah ama zamanla yavaş yavaş. Evet dostlar. Bütün inşaatçılarımızı doldurduğumuza göre, e, laboratuvarımıza doldurduğumuza göre bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.